Merhaba arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları. Analizimizde R N Pol hissesini inceleyeceğiz. Teknik ve temel olarak. Temel olarak piyasa değeri düşük, sermayesi düşük, kısa vadeli borçlarını ödeyecek yapıda bir şirket. iki bin yirmi bir Aralık'ta halka arz olmuş. üç sene geçmiş, fiyat hemen hemen hiç değişmemiş. Bir kat fark var arada iki bin yirmi birden bu yana. Buna değineceğiz. Neden gitmediğini. Onu analiz edeceğiz bu videomuzda. Sebeplerden en önemlisi teknik yapısı. Bir hissenin teknik yapısı önemli. Tekniği iyi olmayan bir hisse kazandırmıyor. Tekniğin iyi olması da demek belirli kalıplara oluşturulmuş hisseler var. Onlar demek. Çok zorlamaya gerek yok bir şirketi de. Direnmeye de gerek yok. Doğru analiz yapmak zorundayız kazanmak için. Para eriyor. Doğru hissede doğru zamanda olmak gerekiyor. İşte doğru hisse dediğimiz işte doğru hisse değil demek. Neden değil? Onun da belirli başlı sebepleri var. Onları anlatacağız. Birincisi sektör olabilir. Sektöründeki firmalar nasıl gidiyor? Ona bakabiliriz. Sektörün Sektöründe çok iyi giden firmalar var. Sektörle alakalı bir durum yok bunda. Net karlarına bakalım. Olup net karları bu şekilde olup çok sağlam giden firmalar var. Aslında sorun net karlarla alakalı da değil. Aynı tarzda olup çok güzel, güzel giden firmalar vardı. Örnekleri var.
Sektöründe çok iyi giden firmalar var. Satışları, favökleri iyi aslında. Bence en büyük sebebi teknik yapısı. Teknik yapısı itibariyle gitmiyor. Çünkü güçlü alıcılar yüksek gidecek teknik yapıyı bu hissede oluşturmuyor. O tarzda bir hisse değil bu. Bunu anlamak gerekiyor artık. Bunu çözmemiz gerekiyor. Mumlara baktığımız zaman belli oluyor. Yani hissenin önceki hareketlerinden belli oluyor. Hisse yani iyi bir firma da olabilir ama benim için önemli olan borsada gitmesi. Şişecam. O da aynı. Çok iyi firma diyorlar ama teknik yapısı izin vermiyor. Çünkü piyasa yapıcılar bunda öyle bir oluşum yapmamış. Yani buna bir kere kendimizi alıştıracağız. Piyasa tekniğe bakar. Teknik potansiyel var mı yok mu? Bunda öyle düşüş marjı çok yüksek bir marjda düşmüyor. Çok yüksek bir marjda düşmediği için yüksek bir marjda da çıkamıyor yani. Bu basit. Matematik. Sizden çok büyük hareketler beklemek yanlış. Burada da yığılmış bunlar. İleriki dönemlerde geri bile çekilme olasılığı var yani. Yani piyasayı iyi okumak lazım. Doğru hisselere girmek lazım. Yoksa para kazandırmazlar. R N P O'nun yapısı da bu şekilde. Yani millet başka hisseler, hisselerde üç x beş x yaparken buradan yani yüzde yüz alabilirsin. Bu kadar basit. Daha belirgin hisselere, teknik yapısı yükselişe daha uygun hisse, hisselerde olmak gerekiyor her zaman. Bunların örnekleri var.
Ya gösterdiğimiz şekilde halka arzdan düşmüş hisseler olacak. Bunlara iyi giriyorlar. Piyasa yapıcı bunları topluyor. Piyasa yapısı, piyasaya ayak uydurmak zorundayız. Yeni bir şey üretip icat etme şansımız yok. Piyasayı biz yönetmiyoruz. Piyasada halka arzın altına indi mi? Bu tarz hisseler piyasa kötü döneminde halka arz olur. Arz altına indiği zaman bu tarz hisseler kazandırıyor. Kısada. Bu tarz hisseler ya da da yükselip geri çekilen tarzda hisseler. Mesela bu şekilde sert yükselip geri gelen hisseler devam ediyor. Bu tarzda hisselerde olmak mantıklı. Gitmiş, düşmüş, yataylamış her zaman dediğimiz bölgelerden toplamışsın. O altını buradan önce çanağı tamamlayıp sonra devam ediyor. Üst hedeflere. Sonra devam ediyor. Bu tarz hisseleri bulmak lazım. Piyasaya yeni bir formül kazandıracak halimiz yok. Piyasaya ayak uydurmak zorundayız. Hangi tarz hisselerin yükseldiğini öğrenmemiz gerekiyor. Yoksa bu şekilde senelerce de bekleyebilir yani. on sene sonra buralarda olabilir bu. Yani. Şirket iyi olması, Şişecam da iyi ama yapacak bir şey yok. Piyasa öyle işlemiyor. Piyasa ne, ne yapıyorsa ayak uydurmak lazım. Bir şey türetme şansımız yok. Piyasa ne istiyorsa piyasanın istediğini vermek lazım. Eğitim amaçlı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir, eğitimdir. Hayırlı günler.